Rüyada bakkal aramak uzak bir akrabanın yaşadığı bir sağlık sorunu ile ilgili olarak güzel haberler alacağına, bir kişinin yardımıyla çalışma hayatına adım atılacağına, zor günler geçirenlerin, sıkıntıya düşenlerin yanında olacağına, yüzünün güleceğine, yapılan her işte çok değerli deneyimler kazanılacağına, büyük ve hayırlı kazançlar elde edeceğine, tüm sıkıntıların ve sorunların yakın zaman içinde ortadan kalkacağına tabir olunur. Rüya Tabirleri kitabına göre rüya sahibi kimsenin insanların hayır dualarını alacağına, aile hayatında çok büyük bir sevinç yaşanacağına, işlerinin açılacağına, hiçbir zaman yokluğa düşmeyeceğine, tükenmeyecek bir rızık elde edeceğine, sevinçli bir haber alınacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyada bakkal aramak bekarsa evleneceğine ve yuvasını güzelleştirmek için ömür boyu didinip çabalayacağına, maddi sıkıntılardan kurtulup bol kazanç elde edilecek işlerde başarı sahibi olunacağına, iş hayatı içinde yeni bir sayfa açacağına, kaderinin yüzüne güleceğine, gerçekleştirmek istediği projeleri gerçekleştireceğine, işinde ve kariyerinde yükseldikçe yükseleceğine tabir olunur. Rüya kitabına göre rüyayı görenin uzun uğraşlar sonunda büyük bir işin altından kalkacağına, lüks içinde olacağına, küslerin yakın bir zaman içinde barışacaklarına, fakirlerin güleceğine, bekar kişilerin kendisine yüz çeviren ve duygusal olarak bağ hissettiği bir kişinin peşinden koşarak onu elde etmek için uğraşacağına ve onunla mutlu olacağına, çok güzel bir evlilik yapılacağına, yakınları ve dostları olmak üzere tüm insanlara elinden geldiğince yardım edeceğine alamettir. Rüyada bakkal aramak günahların affedilmesine, hatalardan tövbe etmeye, bir mevzuda haksız olduğunu göreceğine ve karşı tarafa özür dileyeceğine, üzüntülerin, endişelerin ve dertlerin biteceğine, hayır duaları ve iyi dilekler alacağına, kıskanç birisini haneden uzaklaştıracağına, büyük parasal bir kazanca sahip olacağına delalet ettiğine inanılır. Rüya ilmine göre rüya sahibi kişinin gayrimenkul sektörüne adım atılacağına, dünyaca yücelmeye ve büyük bir mevkiye geçmeye, maddi ve manevi olarak çok rahat edileceğine, sorunlarından ve sıkıntılarından yakın bir zaman içerisinde kurtulacağına, kendisine yeni uğraşlar bulacağına, çevresinden yükselen çatlak seslerin kesileceğine işaret eder.